İkincisi. Buldum, kayıp balık Nemo.
Sen de balığı gösterince hemen anlıyorsun.
Ee, Kaan'cığım ben zeki kızım, anlarım.
Öyle olmasan niye peşinde koşalım?
Bakın burada kimler varmış. Muhabbetiniz bol olsun. Sen çekil bakayım. Çilek, senin ne işin var bu zibidiyle?
Abi, hani sen bu teneffüs aşağı inmeyecektin?
Tuğçe beni terk etti. Onunla aynı katta olmaya dayanamıyorum.
Nasıl yani? Tamamen mi?
Çilek, çok saçma sorular soruyorsun. Yok, yarım ayrıldık.
Yok yani. Ben bazen Kaan'a şakacıktan kusuyorum da onun gibi mi? Hani büyükler buna naz diyor.
Çilek, bilmiş bilmiş konuşma. Zaten sinirliyim, sinirimi senden çıkarmayayım.
Bağırmasan da anlıyoruz abi. Sağ değiliz. Sana da akıl vermeye gelmiyor. En iyisi ben sınıfa gideyim.
Ne oldu?
Yok bir şey Kaan.
Kaan'cığım sen önden git. Çilek arkandan gelir.
Abi Kaan'a öyle davranma. Rica ediyorum.
Çilek, sen de kızlarla gez o zaman.
Bir büyüyeyim, şu Cem'i fena döveceğim. İkide bir çilekle bizi ayırıyor. Sana diyorum Buket.
Duyuyorum.
Bana bir akıl verir misin? Sence onu dövmeli miyim, iyi anlaşmaya mı çalışmalıyım?
Ne istersen yap. Bana ne?
Niye beni tersliyorsun?
Beni rahat bıraksana. Kusura bakma Kaan'cığım. Malum abim.
Abini boş ver şimdi.
Hı? Ne haber Buketciğim? Arkadaşın olduğumu nedense sadece teneffüs bitince hatırlıyorsun. Buket ne biçim konuşuyorsun? Olanları söylüyorum. Öyle arkadaş olacaksak hiç olmamalıyız.
Taci lütfen beni eski halime çevir.
Ay bir sus artık, bir sus. Ağız tadıyla bir maç seyredelim.
Aa, başlayacağım maçına. Bu da yeni moda herhalde.
Yeter artık, böyle kalacaksın.
Düzelir düzelmez seni ne yapacağım biliyor musun? Bir sineğe çevireceğim ve sineklikle peşinden koşacağım.
Güzel bir fantezi ama peri kitabını yutan benim. Ve ipler artık benim elimde.
Hala sihir yeteneğim var. İstesem seni şu an sinek yaparım ama kendi bedenime kıyamıyorum.
Dur bakayım, sen Dudu'sun. Ama çıplak olarak karşımda oturman hiç hoşuma gitmiyor.
Sakın bana bir şey giydirme, sakın.
Giydireceğim tabii. En azından bir iç çamaşırı. Belki gözüme daha seksi görünürsün.
Şimdi sol tarafta yine Emre.
Hmm.
Taci bana ne yaptın? Çabuk bir tabure. Kendimi görmek istiyorum.
Hayır! Olamaz. Bunu bana nasıl yaparsın?
Victoria's Secret. <laughs>
Partiyi kaçırmıyorum ya. Ah, ah affedersin Duducuğum. Uygunsuz bir zamanda geldim galiba.
Perihan ne olur beni ben yap.
Sen ne dersin Taceddin'ciğim?
Hayır Perihan.
E Taceddin hayır diyor. O evet diyene kadar böyle kalmak zorundasın hayatım.
Seni Periliçe'ye şikayet edeceğim.
Periliçe'nin her şeyden haberi var hayatım. Eminim şu anda büyük bir zevkle seni izliyor.
Arr, lanet olsun size. En çok da sana Taci.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.